İbrahim'i de elçi olarak gönderdik. Hani o kavmine şöyle dedi: Allah'a ibadet edin, ondan korkun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Siz Allah dışında bir takım putlara ibadet ediyorsunuz ve yalan şeyler uyduruyorsunuz. Sizin Allah dışında taptıklarınız size rızık veremezler. Öyleyse siz rızkı Allah'ın yanında arayın. Ona kulluk edin ve O'na şükredin. O'na döndürüleceksiniz. Eğer yalanlayacak olursanız bilin ki sizden önceki ümmetler de yalanlamışlardı. Elçiye düşen apaçık tebliğden başka bir şey değildir. Onlar Allah'ın yaratmayı nasıl başlattığını ve sonra onu nasıl sürdürdüğünü görmüyorlar mı? Kuşkusuz bu Allah'a göre kolaydır. De ki, yeryüzünde dolaşın. Allah'ın yaratmaya nasıl başladığını görün. Sonra Allah son yaratmayı da yapacaktır. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. O dilediğini cezalandırır, dilediğine de merhamet eder. Hepiniz O'na çevrileceksiniz. Siz ne yerde ne de gökte Allah'ı güçsüz bırakamazsınız. Sizin Allah'tan başka ne bir koruyucunuz ne de bir yardımcınız vardır.